İki pedaldan hepinize merhabalar. Bugün iki bin yirmi bir model Kron X C yüz elli dağ bisikletini inceliyoruz. Gördüğünüz gibi iki bisiklet var. Çünkü bir tanesi iki bin yirmi birin başında gelmiş, bir tanesi de iki bin yirmi birin sonlarına doğru gelmiş. Ve ikisinde de kullanılan bazı parçalar farklı ancak fiyatlar aynı. Önce bisikletleri inceleyelim, ardından hangi parçalar farklı bunlara bakalım. Hepinize iyi seyirler. Bu arada yeni bir Instagram hesabı açtım. Videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan takip ederseniz çok sevinirim. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi bazı teknik detayları vererek başlayayım. Bu arada bu bisikleti inceleyeceğim videoda. Videonun sonlarına doğru da şu bisiklette bazı özelliklerini karşılaştıracağım. Neler değişmiş bakacağız. Şimdi bazı bilgileri vereyim. yirmi yedi buçuk jant seçeneğinde on altı, on sekiz ve yirmi inç kadro bulunurken yirmi dokuz jant seçeneğinde on sekiz ve yirmi inç kadro bulunuyor. Ortalama ağırlığı on dört nokta on beş kilogramla on dört buçuk kilogram arasında değişiyor. Bu bisikletin fiyatı Eylül iki bin yirmi birde üç bin üç yüz yirmi beş T L, ancak bu fiyat değişebilir, bunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum artık. Bir yanındaki bisikletin fiyatı da bundan yaklaşık yüz T L daha az, üç bin iki yüz seksen beş T L. Şimdi şuradan devam edelim. altı bin altmış bir serisi Kron'un Türkiye'de üretmiş olduğu alüminyum bir kadro görüyoruz. Şöyle detaylarını da sizlere bir göstereyim. Bu kadronun şu sele borusunun, e, kadronun üst borusuyla bağlantı kurduğu noktada ekstradan bir güçlendirme kaynak parçası eklemişler. Bu kaynak parçası bence güzel duruyor. Ancak bazı kişiler bunu çok kötü eleştirmiş. Böyle tasarım mı olur demiş, çok çirkin durmuş demiş. Tabii ki orası size kalmış ancak bana sorarsanız güzel bir, e, tasarım olmuş ki ayrıca, e, Kron'un kadrolarını güçlendirmesi de bence iyi düşünmüş olduğu bir şey. Bir adet matara kafesi takabilmeniz için deliklere yer verdiklerini görüyoruz. İkincisi yok fakat bence ikincisine gerek de yok. Zaten bir başlangıç seviyesi dağ bisikleti. Bir tanesi gayet yetecektir. Eğer isterseniz gerekli aparatları alarak şuraya veya buraya ikinci bir matara kafesini de takabilirsiniz. Kabloların alt kısımdan geçtiğini görüyoruz. Kadronun üst borusunun altından geçecek şekilde konumlandırmışlar. Açıkçası kadronun içerisinden geçmesini beklerdim. Yani yıl olmuş iki bin yirmi bir, şu kablolar artık şuradan bir yerden kadronun içine aktarılsın. Ancak Kron bunu yapmamakta ısrarcı. Bir de arka tarafta da tur bagajı deliği bulunmuyor. Bu da birazcık beni üzdü aslında. Burada olmasını isterdim. Sonuçta dediğim gibi başlangıç seviyesi bir bisiklet ve bu bisikleti eğer dağda sürmek istemezseniz bunun lastiklerini inceltip arkaya da bir tur bagajı takıp bununla uzun turlara gidebilmelisiniz diye düşünüyorum.
Kadro hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi vites sistemine bir inelim artık. Asıl mevzu iki bin yirmi bir modellerde burada. Shimano Tourney benim de kullanmış olduğum bir ön aktarıcıyı görüyoruz. Üçlü bir ön aktarıcı. Modelini de hemen şuradan söyleyeyim detaylıca. Ön aktarıcı, ön aktarıcı nerede? T Y beş yüz modeli şurada. T Y beş yüz modeli kullanılmış. Ön taraftaki ayna kola baktığımızda da üçlü bir Shimano Tourney ayna kol görüyoruz. Aynı ayna kolu yine ben de kullanıyorum. Gayet memnunum. Dişli oranları arazide ve düz yolda kullanmak için gayet yeterli diye düşünüyorum. Şuradan yine onun da modeline bakalım. Hatta dişli oranları yazıyorsa ona da bakalım. Evet, yirmi dört, otuz dört, kırk iki dişli oranlarına sahip. Bu dişli oranlarıyla arkadaki rubleyi güzel bir şekilde kombine ettiğinizde çıkamayacağınız yer, yapamayacağınız hız yok. Kullanmış oldukları zincir PowerLink'siz K M C. PowerLink'te olsa güzel olurdu. Benim zincirim sonradan değiştirilme PowerLink'li SRAM zincir ve gayet memnunum. Bu yüzden burada da PowerLink'li bir zincir kullanılmış olsa güzel olurdu diyorum. Ancak olmaması pek sıkıntı değil. Arka tarafta sekizli Shimano Altus arka aktarıcı kullanmışlar. Bizzat benim kullanmış olduğum model bu. H G iki yüz sekizli bir ruble görüyoruz ki büyük ihtimal on bir otuz iki çünkü çok küçük değil, çok aşırı büyük de değil, otuz iki diye düşünüyorum. Yine buna da bakalım. Evet, nerede? E, doğru. on iki otuz ikiymiş. on bir otuz iki değil, on iki otuz ikiymiş. on iki otuz iki oluşu güzel. Öndeki yirmi dört otuz dört kırk iki ayna kolla çok güzel bir şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Hem çok güzel tırmanabilirsiniz hem de normal asfaltta düz yolda hız yapabilirsiniz. Vites sistemini tamamlamak adına bir de vites kollarına bakalım. Bizlere burada Shimano Altus'un sekiz çarpı üç vites kolları karşılıyor. Fren vites kolunun ayrı oluşu çok güzel. Bazı modellerde olduğu gibi, for example benimki, e, onda olduğu gibi bitişik değiller. M T iki yüz, e, beni bitirdi arkadaşlar. Pardon, M T iki yüz değildi. E, M beş yüz beş miydi? S T F beş yüz beşti, evet. S T F beş yüz beş beni bitirdi. E, ancak bu bisiklette böyle bir hataya düşülmemiş, ayrı yapılmış. Bir de çok hoşuma giden bir şey daha var. Burada gördüğünüz gibi fren ne? Shimano M dört yüz kırk yedi. Yani Deore'den bir veya iki önceki model kullanılmış. Çok güzel bir fren. Tek parmak fren zaten. Kolu da diğer frenlere göre biraz daha kısa. Yani harika bir fren kullanılmış. Kron ilk defa fren konusunda çok güzel bir iş çıkarmış. Normalde çok dandik frenler kullanırken bisiklette, bu bisiklette şaşırtıcı bir şekilde güzel bir fren tercih etmiş. Fren demişken şu kaliperlerine de bakalım. Arka taraftan bakalım. Önden pek mümkün değil. <clears throat> M dört yüz kırk yedinin kaliperleri de aynen bu şekilde. Bence M T iki yüze göre çok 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 daha güzel bir fren. Hatta dediğim gibi Deore'den bir veya iki tık aşağısı. Belki bir tık da aşağısı olabilir. Hazır frenlere geldik. Rotorlardan da bahsedeyim. Rotorlar Kuando markasının yüz altmış milimetrelik alüminyum soğutmasız rotorları. Ayrıca altı vidalık bir sistemle Kuando jant göbeklerine bağlantısı sağlanıyor.
Zozo'nun çift kat alüminyum jantları kullanılmış. Zaten Kron birçok X C modelinde Zozo'nun çift kat M T B jantlarını kullanıyor. Geldik benim söylene söylene bitiremediğim o aşırı dandik Mitas lastiklere. Olmamış ya. Yani yine olmamış. Hani frenden ve vites sisteminden birazcık kurtardı dedim ama bu lastikler olmamış. Bu lastiklerin yerine C S T'nin en kötü modeli bile kullanılabilir. Ancak bunlar olmamış. Yani böyle bir bisiklete hiç olmamış. Hani daha aşağılarına belki ama bu bisiklette asla olmamış. Kron yapma bunu. Maşaya geldiğimizde Zoom'un Forgo mu, Fargo mu öyle garip bir modeli kullanılmış. Forgo sanırım. Yeni çıktı. Bu yeterli olacağını düşünüyorum açıkçası ya. Hani fena değil. Şöyle bakalım bir. Çökülebiliyor mu? Tek elle çöküyorsa olmuştur da yok. Çökmüyor. Şöyle bastırıyorum ama çok az çöküyor. Şöyle bakın. Yok. Aa, bu maşa da olmamış. Yani lastiklerle birlikte bu maşa da olmamış. Vites sistemi güzeldi, frenler güzeldi ama dediğim gibi maşayla lastikler olmamış. Birazcık daha tekrardan yukarılara çıkalım. Zozo'nun alüminyum gidon boğazına yer verdiklerini görüyoruz. Ayrıca Kron benim çok hoşuma giden bir şey yapıyor. Bu gidon boğazlarının ön kapağını bisikletin kadrosundaki renklere uyumlu bir şekilde yapıyor. Bu da bence çok güzel duruyor. Aynı elciklerde olduğu gibi. Elcikler de mesela e, gördüğünüz gibi bisikletin kadrosuyla aynı renklerde, mavi ve siyah. Gidona baktığımızda gidondan bahsetmeyi unuttum. Zozo'nun alüminyum düz bir gidonunu görüyoruz. M T B flat gidon. Zozo'nun spacerlarını kullanmışlar yine. Burada iki tane büyük, bir tane de ufak. Zozo'nun alüminyum sele kelepçesi bulunuyor. Zozo'nun alüminyum sele borusu ve Kron'un vazgeçemediği şu jelli seleler. Aslında fena da bir sele değil. Hani yumuşak, çok aşırı yumuşak da değil, çok sert de değil. İdeal bir M T B için ideal, ancak şu Kron yazan yerde boşluk olsa daha güzel bir havalandırma sağlayacaktı. Bu sayede yazında pişmeden sürebilecektiniz. Pedallara bakalım. Pedallar yine hüsran. Yapma ya. Vallahi telif yemeyecek olsam Mustafa Ceceli'nin şarkısını koyardım buraya. Abi yine olmamış. Yani plastik pedal niye koyuyorlar anlamıyorum da. Bir alüminyum pedal gitmez mi şu bisiklet arkadaşlar? Şöyle hafif güzel dönen, şöyle bir dokundun mu en az yüz tur atan bir pedal gitmez mi şu bisiklete? Plastik olmamış. Bu bisiklette gördüğüm eksiler plastik pedalları, çökmeyen maşası. Gerçi ben tek elimle çöktürmeye çalıştım ama dediğim gibi maşa kaliteliyse tek elle çöktürmeye çalıştığınızda zaten çöküyor. Ve lastikler. Yani bu üçü olmamış ama onun haricindeki şeyler zaten ya bildiğimiz şeylerde ya da Kron'un değişikliğe gittiği ve çok başarılı olduğu şeyler olmuş. Mesela vites sistemi, arkadaki büyük ruble, frenler, bunlar çok güzel olmuş.
Diğer eksileri de düzeltirse X C yüz elli çok güzel bir bisiklet haline gelir. Şimdi geldik iki bin yirmi birin başında üretilen modele. Bu bisikletteki farklar diğerine göre neler? Tabii ki frenlerle başlayalım. Shimano M T iki yüz frenleri görüyoruz burada. Bu bisiklette ne vardı? M dört yüz kırk yedi vardı. Tek parmaklı bir fren. Çok güzeldi. Bunda da Shimano'nun hidrolik disk frenleri arasında çok giriş seviyede olan bir hidrolik disk fren görüyoruz. Burada güzel bir değişime gitmişler. Az önce de söylediğim gibi iyi ki de değiştirmişler. Maşa yine aynı. Evet, yine Forgo modeli. Zoom'un aynı maşası. Lastikler aynı, jantlar aynı. Göbekler Kuando aynı. Ön ayna kol ve aktarıcı aynı. Zincir aynı. Ruble de aynı. Ancak arka aktarıcı farklı. Tourney T X var burada iki bin yirmi birin başında üretilen modelde. iki bin yirmi birin bugünlerinde üreten, üretilen modelde de, yani Eylül, Ekim modellerinde de Altus vardı. Altus oluşu güzel. Yani yine aynı vites özelliklerine sahip olsa da isim olarak baktığınızda Tourney'in bir üstü. Bu yüzden güzel. Fiyatta da yaklaşık ne kadardı? üç bin üç yüz yirmi beş, üç bin iki yüz seksen beş. E, aradaki şeyi siz şu an hesaplayın, yoruldum, hesaplayamayacağım. Öyle bir fark var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bugün iki Kron X C yüz elliyi karşılaştırdık. Kendinize iyi bakın. Videoya da bir beğeni atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.